Merhabalar. Bugün güzel bir kurabiye yapmaya karar verdim. Anne kurabiyesi diyorlar ama ben kurabiyemin adını baba kurabiyesi koymak istiyorum. Çünkü e, anneler kadar özenerek değil, normal hızlıca yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, e, yüz gramdan fazla tereyağım var. Tereyağımın içine bir su bardağı şeker koydum. Bir su bardağı yoğurt koydum. dört yumurtam var. Yumurtamın, yumurtalarım küçük boy olduğu için dört yumurta. İkisini tüm koydum. İkisinin sarısını ayırdım. Beyazlarını ekledim. Bir paket vanilya boşalttım. Elimle hepsini birden karıştırdım. Ayrı ayrı uğraşmadım. Ve şimdi unumu yavaş yavaş eleyerek ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı karbonat koydum arkadaşlar. Evet, hamurumu yoğurdum. Bu arada fıstık temizledim. Kavurmuştum fıstığımı fırında. Fıstığımı temizleyip çektim. Fıstığımdan beş yemek kaşığı koydum ama az sonra az geldiği için üç yemek kaşığı daha ekledim. Evet, fıstığımla birlikte de iyice yoğuruyorum. Arkadaşlar bu damla çikolatayla da çok güzel olur diye düşünüyorum ya. Bir defasında da öyle yapacağım inşallah. Evet, hamurum gayet güzel oldu. Çok güzel oldu. Hamurum, şimdi yemek yiyeceğiz biz. Hamurum biraz dinlensin. Evet. Hamurum on on beş dakika dinlendi arkadaşlar. Hamurumu ben güzel küçük küçük bezeledim. Ama küçük de değil ha, mandalina kadar her biri bezem bu arada. Küçük derken. Çünkü bir tane yiyince doyulsun istedim. Ve bu arada bayağı bir kurabiyem çıktı. Baba kurabiyem. Evet, üzerlerine yumurta ekledim. Ee, şimdi tamamına yumurta eklemeyeceğim kurumasın diye. Çünkü fıstığa bulayacağım. O yüzden beş tanesini yumurtaya, beş tanesine yumurta sürdükten sonra şimdi arkadaşlar ben bir tanesini alıyorum. Fıstığımın, evet, fıstığıma batırıp arkadaşlar onu birazcık, çok yuvarlak olduğu için biraz yastıladım. Evet. Üzerlerine de bir tutam, bir tutam, bir tutam şeker atıyorum, çay şekeri. Daha güzel kızarsın diye. Ama fıstığı o kadar çok buladım ki zaten fıstığım kızardı.
Gerçekten de e, bilmiyorum, aşırı lezzetli bir kurabiye oldu. E, çıktı biz yedik. E, çok lezzetli oldu. Bilmiyorum lezzeti tereyağından mı kaynaklandı. Vallahi çok aşırı güzel oldu. Tekrar yapacağım Allah izin verirse. Komşulara falan da verince çok çabuk bitti. Evet. Kurabiyemi fırına sürdüm. Fırından çıkarıyorum. Çok güzel pişti arkadaşlar. Bu arada bir de borcam var. Bu kadar değil hepsi. yedi tane de borcam da var. yirmi tane kurabiye çıktı bu arada. Evet, yirmi tane çıktı ama on, on üç tanesi bu tepsideydi. Çünkü çok büyük kurabiyelerim. on üç tanesi bir tepsiyi doldurdu. Aşırı lezzetli oldu. Bakın kurabiyemin büyüklüğünü tabağımdan anlarsınız. Fıstığım yetmediği için üç tanesini de arkadaşlar fıstıksız yapmıştım. Onun bir tanesini koymak istedim tabağa. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun yapıp yiyecek olanlara. Hoşça kalın.